Troll Şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Bugün bacaksızlar ırkının en atarlı gencini ele alıyoruz. İşte karşınızda Tristana. Kendisini turnuva maçlarında çok oynandığı için oyunlarımızda fazla görülmeye başladığını düşündüğümden çok aldırış etmemiştim. Ta ki bir maçta yanımdaki ADC'nin bir level'da ırzına geçtiğini görene kadar. Thresh'in Q'suna yakalanan güzelim Jinx sıçrasını attığında çoktan Tristana'nın E yeteneğini kafasına yemiş, düz vuruşları hazmetmişti. Bomba patladığında ise malum son. İlk kan döküldü. İlerleyen dakikalarda kendimizin diye düşündüğümüz kule altında rakibimiz bizden daha çok durmaya başladı. Dakikalar ilerledikçe menzili, hızı, gücü artan Tristana artık başka bir şeye dönüştü. Riot yeter. Hangi hero'dan korkacağımızı şaşırdık. Eskiden belli karakterler olurdu, onları banlamayana aptal derlerdi. Şimdi ne banlasak şaşırmıyor kimse. 4 ay önce gariban nişancılarımız diye bahsediyordum. Bu Tristana ne ara bu hale geldi? Ben o sıra ne yapıyordum? Neyse. Hadi geçelim yeteneklerine. Pasifi gez, göz, arpacık. Tristana'nın menzili seviye atladıkça artar açıklamasıyla oyun sonu bu kardeşimizin neye dönüşeceği aslında ufaktan sezdirilmiş. Üst koridordaki Renekton kardeşimize kızmayın. Onun teslim ol davetinize hayır vermesinin sebebi henüz Tristana ile tanışmamasından kaynaklanmaktadır. Q yeteneği seri ateş. Adından da anlaşılacağı gibi saldırı hızı artmaktadır bu küçük yaratığın. Sen o tıfılı görüp saldırmak isteyen bir Rengar'sın fakat yaklaştığında sana hızlı hızlı geçirmeye başlıyor. Ve işte orada kararsız kalıyorsun. Kaçsam mı, dalsam mı, kaçsam mı, dalsam mı derken Tristana patır patır saplıyor sana. Yaptın bir erkeklik, tamamla bari. Zaten karar verene kadar yarı canın gitti. Kaçma ihtimalin kalmadı. W yeteneği roket atlayışı. Sene 2014, hiç unutmam. Tristana alırdım bota ve W yeteneği var diye ışından tutuştur girerdim. Doran kılıcı almaz, uzun kılıç alırdım. Yeterli para olunca hemen base atar, vampir asaya dönüştürür ve kârda olduğumu hissedip teleportumu atardım bota. Ya bu oyunun en zevkli dönemi aslında hiçbir şey bilmediğin zaman. Oyunu öğrendikçe deliriyorsun çünkü. Düşünsenize, kafanızda dert tasa yok. Uzaktan vuran karakterler alıyorsunuz yaklaşmak zor olduğu için. Minyonlara son vuruş yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz ki zaten şimdi bilip de yapamayan yüzlerce oyuncu var. Bir şey değişmiyor. E yeteneği patlayıcı yük. Ah ulan, siz bunu eskiden görecektiniz. Bir AP kasıyorduk, koyuyorduk kafaya E'yi, köpek gibi hasar veriyordu. Geçen biri geldi oyunuma. Uzun zaman sonra ilk defa girmiş. Tristan'ı alıp mid'e geçti, AP kasıyor. Ulan Bu çocuğu baksana sen yokken ne olmuş neler değişmiş diye. Sen gece gündüz uğraş, ligin bitmesine 8-9 gün kaldı diye asıl ranked maçına itin biri gelsin ben AP Tristana kasacağım. Ve R yeteneği gülle atışı. Karşınıza gelen aklı başında bir Tristana oyuncusu muhtemelen dakika 30'u gördüyse sizin kafanıza E bırakıp Q ile saldırı hızını arttırıp bombanın gücünü kuvvetlendirip R yeteneği ile sizi uzaklaştırır. Siz ise bir köşede bomba patlasın da ölüp doğmayı bekleyeyim dersiniz. Olur da 3-5 can ile kurtulursanız sevinmeyin. W ile yanınıza atlayıp bitirişi yapacaktır. Tabi yine eski Tristana'yı özlememek elde değil. Rakibin en zayıf halkasına bir E atıp ulti ile uzaklaştırırdık. Full canlı adamın ölüm haberi gelirdi. League of Legends içerisinde daha güzel bir orgazm olma şekli yoktu. Tamam tamam, gözleriniz dolmasın. Mazide kaldı, yenisi de iş görüyor zaten. Kardeşlerim, iki tip Tristana oyuncusu vardır. Birincisi, ya ben orta koridorda, jungle'da, üst koridorda yapamıyorum. Herkes Tristana alıyor, belki onunla taşırım diye Gümüş Ligi hayali kuran güzide kardeşlerimiz. Bunlardan korkmanıza gerek yok. Doğru zaman gelince kesin gitsin. İkincisi ise harbi Tristana oyuncusudur. Eğer minyonlar kulesine yaklaştığında E'yi topçu minyona atıp seri bir şekilde minyon dalgasını ittiriyorsa daha o lane'de durmayın. Arkadaşlar, hazır sizi böyle topluca yakalamışken bir şey söylemek istiyorum. Oyunda neden birbirinize küsüyorsunuz? Geçen gün bir takım savaşına gelmedim diye takımımızdaki Syndra hiç fight'a katılmadı. Gel diyorum, sen gelmemiştin ama diyor. Bu çocuğu sevgilin miyim de trip atıyorsun lan bana. Neyse, daha fazla sinirlenmeden Tristana'nın marşına geçelim.
Ne Kog'Maw ne de Jinx beni seç ulan beni. Belki mid oynamandır bozgunun nedeni. Gerçekten bu marşları çok zor yazıyorum. Ahri'yi görünce ben niye azıyorum? Bana hala yetenek gücü kasanlar var. Riot'la mı inatlaşıyorsun ulan da var. Kulak asmayın sözlerine sağın solun. Videoyu beğenip lütfen abone olun.
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Like fire. Yeah. Hot like fire. Murder. Oh. Sexy. Hot like fire.